Evet arkadaşlar, bu videomuzda palet sökme işlemini sizlerle paylaşacağım. Nasıl paletimizi hasarsız bir şekilde sökeceğiz onu göreceğiz. Normalde ben palet sökme işlemini yapıyordum. Bir anda aklıma geldi. Neden takipçilerimle paylaşmıyorum? Artı bizim Facebook üzerinde yardımlaşma grubumuz var. Tahta işleri, hobi, birkaç tane daha var. Bunlarla da paylaşmayı düşünüyorum. Şimdi neler kullanacağız onları görelim sökerken. Şöyle bir tane manivelamız var. Manivela kullanacağız. Bununla ben masanın üzerini süpürmek için kullanıyorum. Şöyle kerpeten, bir tane tornavida. Bunu nerede kullanıyorum? Eğer çivi içinde kaldıysa ağaca çekiçle vurarak etrafını açıp kerpetenle çekiyorum. Şöyle keserimiz var bir tane de. Keserimiz artı bir tane de hurda çivi kutumuz var. Yani söktüğümüz çivileri bile geri dönüşüme kazandırıyoruz. Paletlerimizi de ben kullanıyorum tabii ki. Geri dönüşüme kazandırıyoruz. Yeni ürünler yaparak. İleriki videolarımızda ürünlerimiz olacak. Onları da göreceğiz. Şimdi sökme işlemine başlayalım. Daha sonra ayrıntıları yine sökerken anlatırım. Normalde ben bu videoda pek hızlandırma yapmayacağım. Komple sökeceğim. Çivilerini sökme yaparken birkaç tane bırakırım. O şekilde videoyu bitiririz. Evet, başlayalım. Şöyle 5'e 10. Normalde bizim paletlerimizden söktüğümüz 5'e 10'larımız var. Bunları söktüm. Şöyle paletimizi koymuyoruz. Hemen sökme işlemine başlamıyoruz. Ne yapıyoruz? Paletimizi ilk önce bizim çivilerimiz, paletlerde kullanılan çiviler biraz burgulu oluyor. Sökülmesi zor oluyor. Biz sökme işlemine başlamadan önce rahat sökmek için ilk önce paletimizin çivileri oynatmamız gerekiyor yuvalarında. Oynatmamız için de yapmamız gereken şöyle paletimizi kaldırıp birkaç sefer sağlı sollu şöyle gördüğünüz üzere paletimiz çaprazladı. Çiviler yuvalarından oynadı. Şimdi tam tersine vuracağım. Pardon. Sökerken şöyle ne kadar rahat söküldüğünü göreceksiniz. Şöyle hemen sökme işlemine başlayalım. Şöyle bir tane bizim ahşap, yani palet parçamız da var. Bunu da kullanıyoruz. Bunu da belirteyim.
Sökülen parçamızı buraya koyuyoruz. Görüyorsunuz çiviler oynayınca rahat bir şekilde çıkıyor. Bu biraz daha rahat çıktı gibi geldi ama artık videonun şansına diyelim. Manivela ile burada işimiz bitiyor. Şimdi buradan sökme işlemini başlıyoruz. Yani görüyorsunuz bu şekilde rahat sökebiliyoruz. Neredeyse bitmek üzere. Burada biraz alttaki parçanın üzerine çıkıp düşürdük. Şöyle itelim. Şöyle çivilerimizi kaldıysa söküyoruz. Tersine bakalım. Bunun işlemi bitti. Kalmamış. Bir tane bunda var. Kafası yok. Kerpetenle söküyorum.
Böyle bunun da işi bitti. Şöyle. Palet sökme işlemimiz bitti sayılır. Sadece çivilerimiz kaldı. Bunları da gösterelim. Şöyle. Yani yamuk olan var mı? Var. Şimdi şurada mesela bir tane yamuk var. Normalde kerpetenle düzeltme işlemi yapıyorum. Eğer vurdum tekrardan yamuluyorsa şu şekilde yamulan yerden kesme işlemi yapıyorum. Kısaldığı için daha rahat mukavemet sağlayacağından dolayı yamulmayacak. Çivi geriye doğru çıkacaktır. Bu şekilde de çivilerimizi söküyoruz. Şöyle hemen kenara koyuyorum ben söktüklerimi. Burada unutmuyoruz. Paletimizi sökmeye başlamadan önce çapraz bir şekilde yukarıdan aşağıya vuracağız. Benim anlatmak istediklerim bu kadar. Bu video size yararlı geldiyse ne mutlu bana. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.